Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hakan abiden aldığımız G T X dokuz yüz altmışı inceliyoruz.
Evet.
Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Hakan abiyle dokuz yüz altmışı almıştık. Bunun videosunu çok soran oldu arkadaşlardan. Yeni gelenler vesaire kanalda çok istediler. Onun için bir çekelim dedik biz de inceleme tarzında. dokuz yüz altmış ne yapar ne yapmaz, önce biraz ondan bahsedelim Enes istersen.
Aynen. Parasını hak ediyorum, ondan da bahsedelim bak bu öncelikle.
Aynen, bunun piyasası ne kadar?
Hani şu an bin yüz bin iki yüz civarı geziyor.
Peki parasını hak eder mi? Hangi seviye bir kart bu?
<clears throat> Yani
Bin, binlerle karşılaştır.
yani bin elli performans olarak geçtiği oyun da var, geride kaldığı oyun da var. Yani bin elli ile neredeyse başa baş gidiyor diyebiliriz.
bin elli Ti seviyesinde bir kart kısaca bu kart. Zaten dört gigabaytlık. bin elli Ti denebilir aslında.
Yani
Pek, pek performans farkı yok ama bin elli Ti biraz daha üstün bundan. Arkadaşlar alıp sattığımız parçaları soranlar olmuş. Hangi parçalar var diye elimizde. Bunları öğrenmek için Instagram'dan yazabilirsiniz ya da böyle Instagram'a her pazartesi bir post atabiliriz. Elimizdeki parçalar, satılık olanlar, fiyatlar. Bize ürününü atanlar oldu böyle, alır mısınız, lazım mı, ihtiyacınız var mı diye. Bunları da Instagram'dan ya da mail yolundan atın arkadaşlar. Lazım olduğunda fiyatta anlaşırsak alma ihtimalimiz var.
hani şöyle de yapabiliriz. Biz alamıyorsak bile Instagram postumuzu atarız. Direkt birbirinizle buluştururuz. Daha güzel bir alışveriş ortamı olur.
Aynen, postun altına yorum yaparsınız. İhtiyacı olanlar alır. Daha güzel olur hani en azından. Karta bin elli performansı dedik. dokuz yüz altmış nasıl bin elli verir performansı verir diyenler olacak illaki. Böyle bu kartlar şeye bakmıyor arkadaşlar. bin serisi falan değil. Mesela altı yüz seksen de bin elliden daha iyi bir kart.
Aynen.
Sondaki o iki basamak da çok önemli. Mesela altı yüz seksenin serisi seksen. bin seksen de seksen oluyor. Anlatılmıyor ama işte performansı daha iyi bu kartlar.
Aynen.
dokuz yüz altmış bin elli seviyesinde. dokuz yüz yetmiş ile bin altmış seviyesi, dokuz yüz seksen bin yetmiş seviyesinde bir kart oluyor. En üst düzey zaten bin seksen var G T X'te. bin altı yüz elli falan tokatlıyor zaten.
bin altı yüz elli R X beş yüz yetmiş de tokatlıyor zaten.
Aynen, bin altı yüz elli çok alınması çok mantıksız bir kart aslında.
Hani bence alınması <laughs> aptallık denecek bir kart ya. Şu an hani aynen.
Aynen, zaten dört gigabayt belleği var. R X beş yüz yetmişlerin de dörtlükleri var.
Hani çoğu oyunda tokatlıyor beş yüz yetmiş.
Aynen.
Fiyat olarak da uygun.
Şimdi dokuz yüz altmışın oyun videolarını izleyelim.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would and now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking fun in this. I ran in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Evet arkadaşlar, videoları izlediniz. Performans olarak gayet iyi bir kart.
Evet.
Zaten bin elli Ti seviyesinde demiştik. G T A beş R D R iki çok rahat oynatıyor. R D R ikide ultra ayar otuz F P S alıyor. Isınma sorunu kesinlikle yok zaten. Asus'un hiçbir modelinde ısınma sorunu olmuyor. Bu zaten eskinin R O G Strix olarak geçer çoğu yerde. R O G Strix yokken bunlar vardı. Kartın girişleri arkadaşlar D V I var, H D M I var, DisplayPort var. Bu kartı nasıl bir power'la çalıştırabiliriz Enes? Sana onu sorayım. Sen kullanıyorsun bunu.
Aynen. Şu an ben altı yüz elli watt seksen Plus'la çalıştırıyorum.
<laughs> Gel gel gel.
Soruyu baştan sor abi.
Devam et, kesmeyeceğim buraları.
Tamam, geçme. Ben bunu altı yüz elli watt seksen Plus bir power'la çalıştırıyorum kendi sistemimde. Ama buna beş yüz watt seksen Plus bir power yeterli.
Evet. Aynen, hani güç tüketimi olan bir kart ama beş yüz watt çok rahatlıkla yeterlidir.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Biz de bu kartı kar edip satıyoruz. Hani hayrına bir şey yaptığımız yok burada. Bir yerden gelip bir yerden gitmesi gerekiyor.
Aynen.
Evet Enes'cim, bu kart hangi işlemciyle çalışır? Neyle darboğaz yapar? Biraz onlardan bahset istersen bize. Evet arkadaşlar, bu kart hangi işlemciyle çalışır? Hangisi darboğaz yapar? Biraz ondan bahsedelim. Ortalama i beş ikinci nesille, i üçün ikinci nesil, üçüncü nesilleriyle bile çalışabilecek bir kart. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi i üç, i beş işlemcilerle çalışır. F X dört bin yüzle de çalışır.
Çalışır.
Bendeki olan diğer yedek kasadaki işlemci.
Evet.
Başka Ryzen'lerle çok rahat çalışır. Ryzen üç serisi, Ryzen beş, bunlar zaten çok rahat destekler bu ekran kartını. Orta seviye olarak quad core işlemcilerle çalışır. dört çekirdek olanlar var. Muhtemelen altı bin altı yüzle çalışmaz da dokuz bin serileri var bu quad core'ların Intel'de. Onlarla rahatlıkla çalışır. Arkadaşlar bu gördüğümüz kart eski R O G Strix olarak geçtiği için boyutu bayağı büyük, yani küçük değil. Kanalımızda bir tane bin seksen videosu var. Onu da şuradan gidebilirsiniz ona da.
bin seksen videosunda aldığımız Ro-, R O G Strix bin seksen ile neredeyse aynı boyutta bu kart. O kart otuz iki santimdi, bu da yirmi yedi santim. İki fanlı olduğuna bakmayın, bunun fanları çok daha büyük ondan. Zaten Hakan abi sağ olsun kartı bayağı bir temizlemiş. Sıfır gibi kart. Hiçbir sıkıntısı yok.
Aynen.
Bu kart şu an satılık ama muhtemelen bugün akşam satarız. Alıcısı var. Bu videoyu pazartesi çekiyoruz. Zaten hemen atacağız bu videoyu. İsteyen çok oldu yani, dokuz yüz altmış ne oldu diye soranlar oldu. Evet Enes abi, bu kartı aldık ama kart hakkında ne biliyoruz? Kaç yıllık bu kart?
Yani ürünün seri numarasını Asus'un kendi sitesinde sorgulattığımız zaman yani dört yıllık bir kart, yani dört yıllık, dört yıl üç aylık bir kart.
Arkadaşlar bu kart güncel piyasada hani fazla bulunmayan bir kart. Özellikle dört gigabaytlık versiyonu. Genelde ikilikleri var zaten malum sitelerde. Bu kart kaça kadar alınır Enes? Ondan bahsedelim biraz istersen.
Ya bu kartın bence bin iki yüz liraya kadar rahatlıkla alınır ama bin iki yüzden yukarısı verilmez arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, zaten bugün bin iki yüze maksimum bin elli Ti alınabiliyor ikinci elde de.
Aynen.
Yani bin elli Ti ile zaten neredeyse aynı performansı veriyor. Elinizde belirli bir para varsa yani. Bunun iki gigabaytlıklarını da alabilirsiniz. Oyun performansında pek bir şey kaybettirmez size. En azından bazı oyunlarda R D R ikide vesaire kaybettirir ama
Aynen.
kısmen ikilik isteyen oyunlarda hiçbir şey kaybetmezsiniz performans olarak ikiliğini alsanız da. Elinizde belli bir bütçe varsa, dokuz yüz altmış temizse, tanıdığınızda varsa bu kart çok rahatlıkla alınabilir. İlla ki bin elli beklemenize gerek yok ya da bin elli üstü buna benzer bir kart beklemenize gerek yok. dokuz yüz altmışlar da çok rahatlıkla alınabilecek kartlar. Bugünkü dokuz yüz altmış videomuz bu kadardı. Oyun testinden bahsettik, biraz videolar çektik. Daha detaylı oyun testleri için internette illaki videolar var. Hakan abinin kanalında da zaten bu kartı test yapmıştı. Bu kart hakkında anlatacak pek fazla bir şeyimiz yok aslında. Hani sonuçta güncel bir kart sayılır. dokuz yüz altmış. Gayet alınabilecek bir kart. Tertemiz. Hakan abi temizleyip verdi bize. Ellerine sağlık. Sağ olsun o da. Böyle stickerlar vesaire de yapıştırmış. YouTube yorumlarına yazdığınız zaman arkadaşlar daha geç görüyoruz. Instagram'a direkt bakma şansımız oluyor. Bildirim hızlı düşüyor oraya. Yine Instagram'a her pazartesi post atarız muhtemelen. Elimizde bu parçalar vasatlık fiyatıyla beraber. Yine bize ürün satmak isteyenler oluyor. Onlar da Instagram'dan özelden ulaşsın. Eğer kanalın sayfasına bakmış olmazsak, Instagram'da ikinci el krallarına bakmazsak bireyselden ulaşın arkadaşlar. Oradan yine illaki cevap veririz. Sattığınız ürünlerde aşağı yukarı fiyatla anlaşırsak zaten alırız. Genelde pazartesine satış günümüz oluyor bizim artık. Pazartesi elimizdeki malları satıp hafta içi yeniden toplamaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. dokuz yüz altmışı bugün inceledik. Oyun performanslarına baktık. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Herkes Allah'a emanet.